Arkadaşlar selamlar, saygılar. Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an Almanya Essen'de yılbaşı hazırlıkları, yeme içme yerleri şu an bakın görün arkadaşlar. Videoma abone olursanız sevinirim. Bir video çektim, bu ikinci videom arkadaşlar. Çünkü burası bayağı büyük. Bakın arkadaşlar. Şöyle sanki üstünü ışıklandırma dekorundan kapatmışlar her tarafı. Bakın arkadaşlar, şimdi sırada sor. Sor bakayım. Şöyle kenarda dur. Şöyle. Arkadaşlar bakın peynirleri görüyorsunuz. Bakın. Araba tekeri gibi. Maşallah. <laughs> Burada da fiyatları yazıyor. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle. Burası peynir standı.
Fransa'dan geliyordur belki.
Arkadaşlar az önceki peynirci Fransız çıktı. Fransa'dan getirmişler o peynirleri. Onlarla konuştum. Videoyu dedi bizi çekmeyin ama peynirleri çekin dedi. Onlarla konuştum. Fransa'dan geliyorlarmış. Dedim ben de 25 sene Fransa'da kaldım. Dediler şimdi burada mısın? Fransa'da mı? Dedim ben burada kalıyorum 10 senedir dedim. Öyle bir tanışmamız oldu. Çünkü çekmemi istemediler. Sadece peynirleri çekebilirsin dediler. Onun için o muhabbeti size yaşatamadık arkadaşlar. Burası çok büyük arkadaşlar. Bir video çektim. Bu ikinci videom. Çünkü bir başka bölümüne geçtim. Şu an hafta içi olduğu için fazla kalabalık değil. Cumartesi, pazar çok kalabalık olur. Onun için ben de bugünden çekiyorum ki onu kalabalıkta çekilemiyor arkadaşlar. Zor oluyor. Yürüyemiyorsun. İstediğin yeri gösteremiyorsun. Bakın poğaçalar, börekler burada. Aha, burası çok güzel. Evet, tatlılar yapılıyor burada. Mantar. Mantar pişiyor arkadaşlar. Bakın kocaman tepside mantar pişiyor. Mantar. Mantar, mantar. Evet. Burada Aa, bu dekor çok güzel olmuş şurası bak. Dekor şurası çok güzel olmuş. Burayı da çekelim şöyle. Ha? Çubuk, çanta şey ya, hazırlıklı gelmedim ki buraya. Önemli değil. Evde kameramı getirmedim, unuttum. Telefondan çekiyorum da onu söylüyor hanım. Şurası çok güzel. Şey istiyorsan al ya. He? Al. Çok büyük ama buraya. Çok büyük burası. Çok. Şu aşağıya çekeceğim. İşte oraya çekeceğim. Çok büyük. Buranın gezmekle bitmiyor. Çok büyük. Çok da kalabalık değil şu an yani. İyi yani. Arkadaş bu bir, öbür iki video oluyor. Videolarıma o farklı bu farklı arkadaşlar. Yani ayrı ayrı yerleri çekiyorum dikkatinize. İzlerseniz ister onu ister bunu arkadaşlar. Şu köprüden geçecek şöyle bir. <laughs> Şöyle yapak. Evet, çok güzel bir görüntü. Fazla kalabalık değil, iyi. Yoksa çekim zor oluyor. Oluyor.
Bizim at arabasının tekerini getirmişler buraya ya. Babam bunları arıyordu. Bu at araba tekerlerine bak, buraya getirmiş, dekor yapmışlar ya. Karşı yanıyor mu ne? Duman vermişler oraya. Arkadaşlar yeni evime giriyorum. Soğuk orası. <laughs>
Başka bir dünya orası.
Vallahi <laughs> çok güzel bir şey yapmışlar arkadaşlar. <laughs> Çok güzel bir ışıklandırma yapmışlar arkadaşlar. Burada bakın arkadaşlar, kafeteryanın arkasında soba borusunu görüyor musunuz? <laughs> Ne güzel, aynı köye bir dekorunu vermiş. Millet içeride çay yok burada da genelde kahve gibi, bira gibi şeyler içiyorlar. Evet arkadaşlar, YouTube'uma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.